Herkese selam. Ben DeFactoFIT Pilates profesyonellerinden Halime. Bugün birlikte tüm vücudumuzu çalıştıracağımız bir pilates dersi yapacağız. Dersimize ayakta başlayacağız. Önce küçük bir ısınmayla sonra kalça bacak çalışarak devam edeceğiz. Squat'la ısınacağız. Ne yapıyorum? Ayak parmak uçlarım tam karşıyı gösterecek şekilde ve arasındaki açıklık kalça hizası olacak şekilde hizalandım. Ellerimi göğsümde birleştiriyorum. Aldım yukarıda nefesimi, verdiğim nefesle kalçayı geriye doğru götürdüm, aşağı doğru indim ve yukarı çıkıyorum. Yukarı çıktığım zaman elleri göğüsten ayırdım ve omuzların gerisine kollar. Tekrardan birleştirdim. İn aşağı, arkaya oturur şekilde ve tekrardan eller omzun gerisine. on sayı yapacağız ısınmak için. Yukarı çıkarken veriyorsun nefesini. Elleri birleştirdim göğüste, indim aşağı ve yukarıdayım. beş sayı daha. bir. İndiğin zaman çok fazla inmek zorunda değilsin. Vücudun ne kadar müsaade ediyorsa sadece ısınmak için yapıyoruz şimdi bunu. Eklemlerimizi hareketlendirmek için. Son iki yapıyorum. Ve son kez. Şimdi ayaklarının yerini hiç bozmadan yine ellerini göğsünde birleştirmeni istiyorum. Sol bacağın sabit kalsın. Sağ bacağı yana doğru açıyorum ve tekrardan kapatıyorum. Dengeni bozmayacak şekilde yana doğru açıyorsun ve geldim başlangıç hizasına, ayağımı kaldırdığım noktaya. Aldım burada nefesimi. üç. Al nefesini aşağıdayken ayağın. Yana doğru açılıyorsun. dört. beş. altı, dört daha. yedi, sekiz. Burundan al nefesini, ağzından veriyorsun. dokuz ve son kez. Şimdi koydun sağ bacağını yere, aynı şekilde sol bacak için. Sol bacağı yana doğru açarken sağda ağırlık merkezi sağda olduğu için bacağının iyice hareketlendiğini hissedeceksin. Merkezde alıyorum nefesimi. iki. Çok fazla açma, dengeni bozmayacak şekilde. üç. Al nefesini. dört. Aldım nefesi. beş. altı. Hareket boyunca omuzların kulaklardan uzak, kasmıyorsun kendini. yedi. Son üç tekrar. sekiz. dokuz ve son kez.
on. Şimdi ne yapıyorum? Matın bir tarafa geçtim, baş tarafına geçiyorum. Yine hizalanmam başta, baştaki gibi olacak. Parmak uçlarım tam karşıda, aradaki mesafe kalça genişliği. Ellerimi göğsümde birleştiriyorum. Buradan squat'a gider gibi oturdum geriye. Çok fazla inmeme gerek yok. Yana doğru squat yürüyüşü yapacağım. Ne yapıyorum? Sol bacakla yana doğru bir adım attım. Sağ bacağı getirdim yanına. Geldiğim nokta benim başlangıç hizasındaki pozisyonum olmalı. Tekrardan açtım sol bacağı ve sağ bacakla yanına yaklaştım. Devam ediyorum matın diğer tarafına doğru. Her bir gidiş gelişimizi bir tur olarak sayıyoruz. Açtım bacağını yanına ve diğeri geldi. Açtım ve diğeri geldi. İkinci turdayız. Dört tura tamamlıyoruz hareketimizi. Yana doğru adımlarken yukarı doğru çok fazla kalkmamaya özen göster. Özellikle kalçanın dış tarafı, bacağının yan tarafının iyice yandığını hissedeceksin. Burada dört turu tamamladıktan sonra on saniye bekliyorum kalkmadan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on dinlenebilirsin. Biraz durduğun yerde ayaklarını, topuklarını yerden kaldırabilirsin. Bir tur daha yapacağız bunu. Dediğim gibi her gidişinde kalçanın yerden kalkmadığından emin ol. Başlayalım. Elleri birleştirdim göğüste. Kalça geriye doğru gitti. Squat'a oturdun ve başlıyorsun. Birinci turu tamamladık. Adımlarını çok fazla açamıyorsan matın başından bir başına üç adımla da gidebilirsin. Nasıl rahat olacaksa. İkinci turdayız. Üç ve son kez. Adım attığın zaman başlangıç pozisyonuna gel- gelmeyi ihmal etme. Şimdi yine tekrardan on saniye bekliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve dinlenebiliriz. Dinlendiğin yerde bacaklarını birazcık rahatlat. Devam edeceğiz çünkü.
Evet, şimdi lunge'la devam edeceğiz. Ama çapraza lunge'a gitmek istiyorum. Matın ortasına doğru yerleşiyorsun. Yine başlangıç pozisyonun her zaman başının üstünden biri seni yukarı çekermiş gibi olacak. Omuzlar rahat ve kulaklardan uzak. Burada ellerimizi göğsümüzle birleştirmemizin amacı şu, daha iyi destek sağlıyor. Bizi merkez bölgede sabitliyor gibi düşünebiliriz. Birleştirdin ellerini göğsünde, aldın nefesi, verdiğin nefeste arka çapraza doğru gidiyorsun. Aşağı doğru indim ve tekrardan kalktım, başlangıç noktası. Bir, çok fazla inmek zorunda değilsin. İki, dizini yere değdirmene hiç gerek yok. Üç, yine ona tamamlıyoruz. Dört, her gidişinde ve kalkışında öndeki bacağın kalça tarafını iyice hissedeceksin. Altı, yedi, sekiz, son iki, dokuz, on. Şimdi ne yapıyorum? Geçiyorum diğer tarafa. Sağ bacağını güzelce sabitledin. Yine elleri göğüste birleştirdim. Aldım nefesi ve verdiğim nefeste gidiyorum. Bir, iki, üç, dört. Yine ona tamamlıyoruz bu tarafı da. Beş, altı, yedi, sekiz, son iki, dokuz ve son kez. Evet, harika. Şimdi tekrardan birazcık daha matın ortasına doğru geliyorum. Sadece düz arkaya lunge yapacağım. Çapraz gittiğim noktayı şimdi düzeltiyorum. Ayağımı kaldırdım ve aynı hizada geriye doğru attım. Başlangıç pozisyonum burası olacak. Tekrardan ayağımı toplayıp ileri almıyorum. Ne yaptım? Buradan lunge'a gidiyorum. Arkadaki dizi bükerek in aşağıya doğru ve tekrardan çıktın. Bir, iki, üç. Acele etmiyorsun. Hareketin içinde doğru kaldığından emin ol. Dört. Yine dediğim gibi dizinin yere değmesine gerek yok. İnebildiğin kadar. Beş, altı, yedi, sekiz ve son iki yapacağım. dokuz. Şimdi diğer tarafı alıyorum arkaya doğru ve sağ taraf için devam edeceğim. Aldın nefesini, iniyorsun aşağı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, son dört tekrar yapıyorum. yedi, sekiz, son iki, dokuz ve son kez tamamdır. Şimdi ne yapıyorum? Ayaktaki hareketleri bitirdik. Geliyorum dört ayak pozisyonuna. Buradan kalçayı ve bacağın arka tarafını çalıştırmaya devam edeceğiz. Dört ayak pozisyonundaki doğru hizalanmam nasıldı? Ellerimin arasındaki mesafe omuz genişliğinde olacak. Dizlerim de yine kalça eklemini takip edecek. Buradan doğru hizalandığımdan emin olduktan sonra sağ bacağı arka tarafa doğru aldım. Parmak ucum pointte. Aldım nefesle yukarı. Parmak ucunu aşağı değdiriyorsun. Yukarı gittiğin zaman kalça hizasını geçmeyeceksin. Çok fazla çıkarsan yukarı rotasyon yapmış olursun. Bunu istemiyoruz. iki, üç. Yukarıda güzelce kalçanı hissettiğinden emin oluyorsun. Bir es verip sonra dönüyorsun. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine ona tamamlıyoruz. dokuz ve son kez. Şimdi sağ dizimi yerleştirdim mata ve sol bacağım arkaya doğru gidiyor. Yine parmak ucum pointte. Hizalanmamın doğru olduğundan emin oldum. Nefes aldım ve verirken başlıyorum. bir. Bacağım yukarı gittiği zaman belimi olabildiğince koruyorum. Karnım aşağı doğru inmeyecek. iki. üç. Yine dediğim gibi kalça hizası bizim için gayet yeterli. Daha fazla üstüne çıkmaya gerek yok. dört, beş, altı, yedi, son üç, sekiz, dokuz, bir kere daha yapıyorum ve on. Şimdi önce bir kere oturdum. Bileklerinizi şöyle dışa doğru bir on daire biraz rahatlatalım. Çünkü devam edeceğiz burada.
Güzelce hareketlendiğinden emin ol, esnediğinden de. Evet, şimdi biraz önceki gibi yine ellerini yerleştirdin güzelce. Tam omuzların altına doğru. Ne yapıyorum? Karnım içeride. Onu kontrol ettim. Doğru olduğundan emin oluyorum. Yine sağ bacağımı geriye doğru gönderdim. Şimdi başlangıç hizası benim kalça hizam olacak. Ayağımı kaldırdım. Kalça hizasındayım. Buradan ne yapıyorum? Küçük küçük daireler. Bir, dairenin açısı küçük olsun dengenizi bozmamanız için. Eğer açarsan dengede biraz sorun yaratabilir. Sadece küçük küçük olduğu yerde daireler istiyorum. dört. Her bir dairede bir nefesi tamamlaman gerekiyor. beş, altı, acele etmeden yedi, sekiz, dokuz, bacağın yukarıda asılı kaldıkça daha fazla hissedeceksin. on, beş sayı daha yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve bir kere daha beş. Şimdi tekrardan ne yapıyorum? Diğer taraf için aynı hareketi. Parmak ucumu uzattım. Önce geliyorum kalça hizasına, başlangıç noktam. Al nefesi verirken başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yapabiliyorsan on beşe tamamlayacağız. yedi, sekiz, dokuz, on ve son beş. bir, iki, üç, dört, son kez yapıyorum. beş ve dizini getirdin. Çocuk pozisyonuna geçip birazcık dinleniyoruz. Birkaç derin nefes kalacağız burada. Ellerini olabildiğince uzat, rahatlasın. Evet, şimdi yine geliyorsun dört ayak pozisyonuna. Burada ellerini yerleştirdiğin yere şimdi dizle, dirseklerini yerleştirmeni istiyorum. Tam el hizasına. Dirsekleri yerleştirdin ve önde ellerini birleştirdin. Dizlerim aynı noktada, hiç değiştirmiyorum. Yine sol parmak ucum uzun olacak şekilde sol bacağı arkaya doğru gönderdim. Buradan ne yapacağım? Önce yukarı kaldırıyorum. Şimdi sağ çapraza doğru gönderdim ayağımı ve yukarıdan yarım bir daire, şimdi sol çapraza yere. Yukarı kaldırdın, uzattın, daireni tamamlıyorsun, çapraza doğru gitti bacak. Tekrardan yukarıdan yarım bir daire ve geldim sol tarafa. Devam.
üç, dört. Her iki tarafa da giderken nefesini veriyor olman gerekiyor. beş, altı, bir gidiş dönüşü bir tur sayıyoruz. yedi ve son üç tur. sekiz, son iki. dokuz ve on. Şimdi getirdin sol dirseği, yerleştirdin yerine. Sağ taraf için yapıyoruz. Önce parmak ucumu uzatıyorum güzelce. Yukarıya doğru kaldırdım bacağımı. Çapraza doğru gittim ve oradan başlıyorum. bir, iki. Pelvisin stabil olduğundan emin ol. Belini düşürmediğinden emin oluyorsun. Karnın içeride. Omuzların da aktif bir şekilde çalışmış oluyor hareketin içinde. beş, devam. altı. Kalça iyice yanacak. yedi, sekiz ve son iki yapıyoruz. dokuz, son tur. Harika. Şimdi yine dizini yerleştirdin. Harekete yüz üstü uzanarak devam edeceğiz. Yüzüstü uzandığım zaman eller tam gövdemin yanında olsun. Burnum yerde olacak. Yine kalçayı ve bacağın arka tarafını aktif bir şekilde çalıştıracağımız bir hareket yapacağız. Burnum yerde, ellerim gövdemin yanında. Üst tarafı tamamen rahat bırakıyorum. Ne yaptım? Topuklarımı kalçama doğru çekiyorum. Burada diz eklemim doksan derecelik bir açıda olsun. Topukları birleştirdim. Ayak parmak uçlarımı yanlara doğru açıyorum. Yani ayaklarımla bir V harfi yaparmış gibi yerleştim. Başlangıç pozisyonum burası. Aldım nefesi, verdiğim nefesle sanki ayaklarımla tavanı itiyormuş gibi yukarı doğru çıkıyorum ve tekrardan aşağı iniyorum. Neye dikkat etmem gerekiyor? Yukarı çıktığım zaman topukları birbirine güzelce bastırmalıyım. O zaman iç bacağımı da aktif bir şekilde çalıştırmış olacağım. Şimdi al nefesini aşağıda, verirken yukarıdasın. Topukları birbirine sıkıştırarak al tekrardan aşağıda nefesini. iki, Ayak parmak uçları iyice aşağı doğru bas-, bastırılıyor. dört. Devam. beş. Belinde hassasiyet varsa daha az kaldırabilirsin dizlerini. Sadece bacağın arka tarafını ve kalçanı güzelce hissettiğinden, sıktığından emin ol. altı, yedi, sekiz, son iki, dokuz ve son kez yapacağım. Şimdi buradan bırakmıyorsun. Küçük küçük paslar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önce dizlerini yerleştirdin. Şimdi ayaklarını rahatlatabilirsin. Ayak üstlerini tam böyle uzatıyorsun. Point'te olacak şekilde esnediğinden emin ol. Bir set daha yapacağız. Ellerimi güzelce yerleştirdim. Burnum yerde. Dizleri çektim kalçaya doğru ve ayaklarımla önce V harfini oluşturuyorum. Parmak uçlarım aşağı bakıyor. Aldım nefesi, verdiğim nefesle yukarıdayım. Tavanı iter şekilde bir, iki. Yukarıda yeterince sıkıştığını hissettiğin anda geri dönüyorsun. üç. Daha erken değil. dört, beş, altı. Başını kaldırmamaya özen gösteriyorsun. yedi. Sadece dizler yerden kesilsin ve kalçayı sıkıyorsun. sekiz, dokuz. Son kez. Yine yukarıda on küçük yukarı doğru. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Koydun dizleri yere ve ayaklarını bırakabilirsin. Burada eller göğsün yanında kalmaya devam etsin. Şimdi bacaklarımız biraz rahatlasın, dinlensin istiyorum. Ne yapacağız? O esnada sırtımızı ve belimizi biraz çalıştıracağız. Yine burnum yerdeyken başlayacağım. Aldım nefes verirken başımı yukarıya doğru uzatıyorum. Göğsüm tam karşıya doğru açılıyor. Omuzlar geniş. Ve kollarımdan destek alarak yavaşça aşağı doğru iniyorum. Aldım nefesi verirken yukarıdayım. Şimdi burada bir nefes daha alıyorum. Ve yavaşça verirken aşağı iniyorum. iki. Her aşağı inişimde sadece burnum yere değecek. Aldım tekrardan nefesimi burada.
Bu noktada uzadığım zaman dediğim gibi göğsüm tam karşıyı gösteriyor. Başım yukarıya doğru uzun. üç. üç tekrar daha yapmak istiyorum. Yine al burada nefesini. Rahatlayarak iniyorsun aşağı. dört. Her yukarı çıkışında yine kalçanı aktif bir şekilde kullanıyorsun. Son tekrar yapıyorum. Ve aldım burada nefesimi. Yavaşça iniyorum aşağı doğru. Burada kollarımı ileriye doğru uzatacağım. Ve ters kol, ters bacak yukarı kaldıracağız. Ne yapıyorum? Başlangıç pozisyonunda yine burnum yerde. Aldım nefesimi, verdiğim nefesle sol kol sağ bacak yukarıya doğru kalkıyor. Başımı yukarıya doğru kaldırıyorum ve tekrardan iniyorum. Baş yerde, kolum ve bacağım yerde. Şimdi diğer taraf için al nefesini. iki. Al nefesini, verirken kalkıyorsun. üç. dört. Hem ayak parmak ucun hem el parmak ucun uzun olsun. İleriye doğru uzatıyorsun. İki yönlü çekildiğini hisset. beş, altı, yedi. üç tekrar daha yapacağız. sekiz, dokuz ve son tekrar. on. Şimdi buradan ellerini alnının altına koymanı istiyorum. Başımı yukarı doğru kaldıracağım. Başımı yukarı kaldırırken de ellerim beni desteklemeli. Yine ayak parmak uçlarım uzun ve pointte olacak. Aldım nefesimi, verdiğim nefesle ellerimle birlikte başımı yukarıya kaldırıyorum ve yavaş bir şekilde aşağı indim. Hareketin ikinci kademesinde ayak parmak uçlarım uzunken ikisini birden yukarı kaldırıyorum. Dizlerimi bükmeden ve tekrardan aşağıdayım. Al nefesini. Önce başı kaldırdım. Yavaşça iniyorum. Şimdi geçtim alt ekstremitelere. Al nefesini. iki. Her bir bacak bir baş kaldırmayı bir tur olarak sayıyorum. Şimdi tekrardan bacaklardayım. üç. iki tur daha tamamlayacağım.
Ve şimdi bacaklar. Dört. Son turum kaldı. Al nefesini yine burada. Beş. Şimdi ikisini birden birleştirerek beş tur yapıyoruz ve bu hareketimizi bitirmiş olacağız. Ne yapıyorum? Aldığım nefesle hem başımı kaldırdım hem bacağımı. Yani sadece karnımın üstünde yerde kaldığımı düşünüyorum. Ve indin yavaşça aşağı doğru bir. Al nefesini burada. İki. Yukarı çıktığın zaman dizlerinin bükülmediğinden emin ol. Dediğim gibi hem kalçanı hem bacağın arkasındaki kasları güzelce kullanarak yukarı çıkıyorsun. Dört ve son kez yapıyorum. Beş. Şimdi önce bir çocuk pozisyonuna gelelim. Birazcık belinin rahatladığından emin ol. Uzat kollarını ileri doğru. Evet, son bir hareketimiz var. Ondan sonra dersimizi tamamlayacağız. Ne yapıyorum? Buradan plank'e geliyorum. Dirseklerimi yerleştirdim. Dizlerimi önce yerde kalsın, belinizin boşluğa düşmemesi için. Dizlerimi yavaşça yerden kaldırdım ve plank'te bekliyorum. Burada yine burası başlangıç pozisyonum olacak. Buradan kalçamı yavaşça sola doğru düşürdüm. Geldim merkeze, şimdi sağa doğru. Al merkeze nefesini. Bir, iki, üç, dört. Ayakların yerden ayrılmasın. Sadece kalçanı hareket ettiriyorsun ve merkeze geliyorsun. Altı, yedi, son üç, sekiz, dokuz ve son kez. Dizlerini yavaşça yere koydun. Birazcık sırtımızı esnetelim ve dersimizi tamamlıyoruz. Matın ortasına oturdun. Dizlerinin üstüne doğru oturabilirsin. Kolunu aldın. Dirseğini bükmeyecek şekilde yana doğru çekiyorsun. Burada hem omzun sabit kalıyor ama kürek kemiğinin de esnediğini hisset. Tutarak on saniye bekliyoruz. Geçiyorum şimdi diğer taraf için. Yine dirseğimi bükmeden avuç içim arkaya bakacak şekilde çekiyorum. Rotasyon yapmıyorum. Başım tam karşıya doğru baksın. Omuzlarım karşıda. Sadece esnediğini hisset.
Dersin sonunda yapılan esnemeleri istediğin kadar uzatabilirsin. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.